Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci videomuzu çekiyoruz. Umut selam ver bakalım dostum.
Selamünaleyküm.
Abla sen de selam verebilirsin istiyorsan. Tamam, başlıyoruz. Hadi bakalım, bismillah arkadaşlar, yine oynuyoruz. Bu arada bir tane videomuz paylaşılıyor şu an arkada. Bakacağız bakalım. Nasıl, güzel mi? Beğenecek misiniz? Beğenecek misiniz? <clears throat> Kanalımızın adı Pepe'nin Dedesi. Keloğlan'ın bir tane daha hesabı var.
Hayır. Oğlum Pepe'nin dedesi değil ki kanalın adı.
Ay, Pepe'nin dedesi değil. Oğlum Pepe'nin dedesi dedin ya bir kere, kafa gitti benim.
<laughs>
<laughs>
Hayır.
Pepe alt tire Valorant'ı.
Pepe'nin Valorant'ı işte ama öyle düşün.
Pepe'nin Valorant'ı.
Pepe'nin Valorant'ı diye geçiyor aslında.
Evet, Pepe'nin Valorant'ı.
Arkadaşlar bir dakika bakın yazıyorum şimdi.
He, bak zaten burada arkadaşlar var Kosti Gaming, buna tıklayınca şey oluyor. Umut Ayaz'ın hesabına gidiliyor. Benimki de şimdi gösterecek Umut Ayaz. Açacak yani daha doğrusu. He, Pepe'nin Valorant'ı benimki de.
Ya böyle yazınca çıkıyor.
Yıldızlar Parlar ablamınki de var ama Yıldızlar Parlar ablamınki de var da şu an onu şey yapamıyoruz.
Pepe'nin değil de bunu yazınca çıkıyor.
Bilmiyoruz. <laughs>
Karşılaşma bulundu.
Kısa zamanda şey yapacağız. Hesabı büyüteceğiz. Shortslar paylaşacağız. Güzel şeyler yapacağız. İnşallah siz de beğenirsiniz. Güzelce izlersiniz diyorum.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Oo. Pingim girdi ya. Allah. Tamam kanka. Sova mı alayım la? <coughs> Tam burnum tıkandı. <coughs> Umut. Abla.
He.
Sova mı alayım?
Jet al, jet, jet al. Evet, chamber, chamber, chamber.
Chamber emin misin? Burada çok işe yaramaz.
Al al sen al al. Benim dinle.
Tamam hadi.
Zevk sahibisin dostum.
Evet arkadaşlar, biraz sonra videomuz paylaşılacak. İkinci videoyu paylaşacağız yani biz şimdi. Öyle oluyor.
Sesin çok fazla geliyor oğlum. Clove sesine Ertuğrul.
Arkadaşlar, dünyayı yok etme girişimi başlamıştır.
Çınar seslerini kapat bunların.
O, şu an dur kapatamıyorum. Kapattım.
Benim yüklenmiş mi şey?
Daha yüklenmez, ben bakıyorum arkadan.
%58. %58.
Kingdom'ın şu dünyaya yaptıkları.
Hadi bakalım bismillah. Allah pingim girdi benim şu an. Kaç pingim ben?
Bu kaçıncı oldu artık?
48, 52, 57, 60, 57. Oğlum benim 50'den aşağı düşmüyor. Umut. En fazla pingi olan benim şu an.
Var.
Teçhizat lazım.
Var yani.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Ben almadım. Hayır ben almadım.
Ben aldım abla.
Ben almadım.
Ben aldım.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Atsana. At at.
Neon ver onu, Neon ver onu benimdir. Oğlum yıldızlar parlara ben...
Tamam al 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 bunu al bunu al bunu bunu al. Al bunu. Bir dakika al.
Oğlum ben almıştım ama ya.
Boş ver. 300 lira kârdasın.
Gidiyorum. B'de düşman görüldü.
Bekle ben alacağım onu. Aldı ya. Of ya.
Spike B'de düştü.
Ya Sunset'te Chamber alınca birazcık değişik oluyor.
What?
Normalde main'im benim şey. Neon.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi bakalım göreceğiz. Yapma yapma hayır hayır. Abla bot taklidi yapma.
Ya.
Kameralardan sıkıldım. Sayfırlarını ezelim.
Şerif istiyor mu Umut?
Yok yok gerek yok. Oğlum videoda az önce ablayı vurdular, o şey gözüktü mü? Çok iyi böyle. Döndü möndü.
Evet gördüm gördüm.
Orada.
Oğlum her şey paylaşılıyor şu an.
Işınlayıcı hazır.
Ne oğlum sen niye boşa kullandın?
Yüzleri
Kırmızı kart yedim.
Orada.
Bak istediğim kadar kullanabiliyorum ama belli bir yere kadar var.
Işınlayıcı hazır.
Hızlı hızlı. Bomba! Kestirmeden.
Arkadan geliyor arkadan.
Gidiyorum.
Ya tam yerim belli oldu her şeyde.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Ne? Hazırlık kurmuş.
Alın size.
Neon Neon oyna hadi Neon.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Ya hayır ya oynayamıyorum. Ya Sunset'te Chamber olmaz Umut ya.
Hadi şimdi oynayalım ya, düzelttim.
Ben sana dedim.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Spectre alacağım. Hafif kalkan.
Bunlar adamların sesi sende kapalı deme.
Ben kaçar.
Adamların sesi bende kapalı. Yazılı sohbetlerini de kapatayım.
İyi ki kapalı çünkü adam bir geğirdi az önce görmem böyle yaptı böyle.
Aç.
<laughs> Aga.
Ulan nereye koydum ben?
Burada.
Buraya koydum.
Orada.
Orada.
Bak tam şuraya ışınlanacağım.
Hızlı hızlı.
Tam şuraya.
Çanta yolda.
Bak lan buraya.
Aa, özel güç kullanamıyoruz.
Bunu yapamam.
Aa evet, özellik.
Teo var burada.
Arkadan geldi, arkadan geldi. Arkadan. Bakın ben şimdi. Var mı birisi?
B'de düşman görüldü.
Oo.
Ya.
Bela sanın adam, bela sanın.
Spike'ı yerleştir.
Spike sen de Çınar.
Bak Spike yerleştirmiyor.
Zıplayalım. Yem.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ne?
Bir düşman kaldı.
Çok yavaşsın.
Ya oğlum ya, mermi değiştiriyordum tam. Adam aldı bir anda.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor. Ne yapalım? Bu ne ilk ne de son.
Arkadaşlar gecenin 10.30 olmasına rağmen biz hala şeyiz. Öyle mutluyuz, neşeliyiz. %87 olmuş oğlum, biraz sonra paylaşılacak.
Daha kötüsünden de kurtuldum. Savaşa devam.
Şurada. Hızlı hızlı.
<laughs> Oğlum adamların sesi hiç kapalı var ya, küfür ediyor adam.
Bomba. A'da düşman var.
La salsaydı tam
Geberdi.
Bitti.
ES'yi almıştım ha.
Oğlum kilim yok ya.
Orada.
Attın mı körü? Körü attın mı?
Gözlerini kapatalım.
Zıplayalım.
Burası iş görür.
Yes, şöyle bitti elimde. Spike yanında diyecektim de.
Bak, tam yanıma geçti.
Arkada şunu.
Yok benim o.
Spike yerinde.
Diren.
Bu arada adamların Teo 70, Teo 70.
Arkadan gelecek bu arada. O adam arkadan gelecek ben biliyorum. Gel yanıma, yanıma gel, gel yanıma.
Yem çıktı.
Yok.
Tamam oradan gelemez, oradan zaten bizim adam geliyor.
İyi mi?
Ben şuraya
Gördüm gördüm gördüm.
Burası.
eğilip şuraya eğilip.
Işınlayıcı hazır.
Adam orada mı?
Bir düşman kaldı.
Yes.
Helal siz adamsınız.
Korkmaya başladılar.
Önce biraz gülecek. Kalbim tutacak.
Çınar. Çınar gel. Videodasın diye veriyorum bak ha.
Oy. Bu da anomali gibi ama sadece başka bir şey.
Evet.
Öldüm mü alırsın beni.
Reyna, benimle.
Arkadaşlar gece olduğu için mısır yiyoruz.
Orada.
Patlatılmış mısır.
Gerçekten mi lan, ben yemiyorum da. Aa, ama çok kötü hatırlattım.
Gidiyorum.
Kötü gidiyor bazen ya.
Takipçiler diyecek. Sola sola şurada.
Burası.
Ortada düşman var.
Ya.
Hayır. Hayır hayır, olmaz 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 olmaz.
Kafadan.
Hayır.
Phoenix düştü.
Hayır bak kendini şey atma şimdi.
Dolduruyorum.
Can lazım, heal yok mu bize? Allah patladık.
Yeter.
Helalsin abla.
Dur bir dakika dur. Durma, sessiz ol.
Ya ses ver ananı.
Orada.
Dur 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 dur, gitme gitme dur. Ya vurmasana adam.
Ne görecekler ki?
Adama ses vermeyelim diye gidiyorum.
Spike'ı yerleştir.
Ne yapıyorsun ya? Oy ablam öldü.
Spike yerinde. Burası tuzağım yok edildi.
Orada.
La.
Işın.
Lan arkan gelmiş, arkan arkan.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
Arka arka. Ne anlıyorsun sen?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben ön mü diyorum sana, arka diyor.
Tek tabanca.
Bu yeni arkadaşlarımız pek sıcakkanlı durmuyor.
Of ya. Evet, çok sinirlendim. Ultim geldi oğlum.
Ultim hazır.
Bana salsaydın ya ulti geliyordu. Ben herkes alırım ultiyi benim.
Oğlum benim video paylaşıldı mı beklemedi diyor. Ha, görünürlük herkese açık, kontrol ediliyor. 1-2 oldu şu an. 25 dakikalık video.
Ben
Evet arkadaşlar, videomuz paylaşılıyor. İzleyin yarın. Şimdi siz istiyorsunuz.
Çanta yolda.
tövbe tövbe. Çınar sende chat açık değil değil mi?
Yok bende açık değil.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Vallahi.
Heh, tamam o karşıdaki adam bir şey yazdı da.
Kaç kaç. Kaç.
Bak.
Özellik kullanamıyorsun, ölürüz. Yakar döneri var, gidecek o şimdi. Tamam. Ama çıkacak, geri çıkacak o. Rahat hazırlıklı ol. Bu ne çıkmış?
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye vurmadın o zaman?
Spike B'de düştü.
Bu iş bende.
Dur burada durma, burada durma. Git A git, A git, A git, A git.
Baktım kimler var diye kanka.
Geri geldim.
Midde vardı şurada.
Spike bende.
Ses verme, ses verme. Ses verme.
Genişlet.
Yoru taklidi yapsana. O kafayı çevirmeyecek.
Kanka denedim de olmadı ya.
O kafayı çevirmeyeceksin oğlum.
Burada boyutlar arası 9 ayı. İşime gelir.
Var mı para? Yok.
Önce biraz gülecek, kalbe ümit kalacak. Söz verecek, ölmeyecek, uykuyu aldatacak. Ölmeyecek, ölmeyecek. Bak şimdi bak. Chamber'la çok iyi bir taktik var. Şuraya koyuyor, tamam mı?
Burası.
Bak o nereye kadar gidiyor? Oğlum bu her zaman oluyor ki adamda.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bunu yapamam.
Hop ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Ben burada durmam. Umut bekle, yardıma geliyorum. Ölmemek için birkaç ulti açısım var, çok kötü.
Dolduruyorum.
Canım tıkandı. Ulti açmak istiyorum. Yürü yürü yürü. Ay ay ay.
Ya can.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Kanka.
Hadi, vakit daralıyor.
O zaman Neon seçmeyeceksin ya. AFK sen Neon seçmeyeceksin kardeşim. Kanka Phantom atarım ya.
%30. Umut gel. Buraya ses vereceğiz. Bir şeyler yapacağız. Ondan sonra kaçacağız A'ya. Tamam mıyız? Yıldızlar parlar abla.
Teçhizat lazım.
Tamam mıyız? Buraya birazcık ses vererek. Yürü yürü, kaçın kaçın kaçın. Kaç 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 kaç.
Çanta yolda.
Oğlum buraya da soruyorlar.
Korksunlar, vururuz.
Spike
Spike düştü.
Ne?
aldım.
Burası daha az olacak bari ama.
Bomba dostum yolda.
Tamam tamam tamam, olmasın. Çok da umurumda olmaz.
Spike'ı yerleştir.
Ben spike yerleştiriyorum bunu.
Spike yerinde.
Yürü. Çok iyi yerden gidiyorsun abla.
Vuramadı. Aa, yanıyorum. Ne oluyor oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tuzağımı buldular.
La oğlum benim ağzıma.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Ben ulti açacağım bu arada. Vermem ben F6. F5 vermem ben.
Ölmemeye çalış.
Ya şu büyük isyanlar var ya, çok darlıyor beni ya. Ulti mi açsam acaba?
Çanta yolda.
Ulti açayım ki.
Ya çık.
Yürü yürü yürü, burada hiçbir şey yapamam.
Cansızım.
Odin var yerde. Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
İster 5 tane, ister 50 tane olsun.
Bunlar Odin'e geçmiş ama ne yapacağız? Odin mi çekecek bizde?
Odin öyle.
Teçhizat lazım.
Odin yok. Az önce elindeydi ya Odin.
Var mı bana alan?
Dolduruyorum.
Abla? Enayi misin abla?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ya oğlum bu niye her şey var?
Yine?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Bunlar ne yapıyor ya?
Ve onun için can alırım.
Bunlar Odin'le oynayacaksa biz A gidelim hiç. Gel gel direkt A, direkt A. Abla gel. Abla Odin'i değişelim mi abla? Abla Odin'i değişelim mi?
Silah burada.
Odin değişelim mi Vandal'la?
Kanka bak şurada araç var. Bence onu
Silah burada.
Beleş. Nerede beleş, oraya yerleş hadi bakalım. Umut gel benimle. Koş.
Bana bakmayın. Odaklanın.
Sessiz gel. Shift bas, shift bas, shift bas, shift bas.
Bu iş bende.
Oo.
Sen de mi ki?
Geri geldim.
Aha paylaşıldı. Umut paylaşıldı. Bir dakika, ilk videom.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike taşı.
Spike A'da düştü.
Cypher'ları öldü. Yem çıktı.
Sağdan geldi, sağdan geldi.
Şansın kötü.
Oho.
Ha?
Oğlum şey video paylaşılmış.
Bu yarının son turu.
Tamam.
Alabildiğiniz en iyi silahları alın.
Odin çek. Odin, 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 Odin. Bir dakika. Reis Odin istesene Reis. Reis Odin istesene. Bana
Var mı bana alan? Sağ ol.
Reis Odin istesene. Reis.
Hadi yürüyün. Adamları da basın direkt. Ben
Av başladı.
Artık ölü sayılır.
Bir dakika ben burada yüzüyorum.
Kaçış yok.
Kaç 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 kaç.
Ya.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ortada düşman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır. Ya adam çok iyi yaptı ya.
Taraf değiştiriliyor.
Keşke FF verseydik.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etme. İnsan alışıyor.
Ya tabanca da alıyoruz da bunu alamıyoruz.
Abla. Abla istesene.
Işınlayıcı hazır. Işınlayıcı hazır.
Kanka bir yazılı sohbet açmak istiyorum ben. Ben bir yazılı sohbet açmak istiyorum.
Açma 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 açma.
Açacağım işte ya, bir şey olmaz.
Silahları diyorum. Kullansanıza.
Bir turdan bir şey olmaz. Sen de hep açık. Aa, bunlar yedi bizi kaçırdı.
B'de birden fazla. Spike B'de düştü.
Aa, ben patladım, ben öldüm.
Kanka bana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reis ne yapıyor acaba?
Spike yerleştirildi.
Kanka ben bu videoyu bıraksam mı acaba ya? Bıçak attı adam.
Başka bir direkt geç.
Bence de olmadı bu.
Adam ace atarsa çok komik olur. Bıçakla ace.
<laughs> Bıçakla koşuyor arkadan. <laughs> Kovalamacı oynuyorlar. Oğlum bu video bence güzel izlenecek yani, böyle koşturmacalı baksana.
Adamlar bıraksaydı keşke.
Son sayı.
Son sayı.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Teçhizat lazım.
Ejderha giriyor sandım, yemin ederim. Kanka ben bir yerde pusacağım böyle. Çok iyi bir yer ama. Lazım bana.
Bir tane enayi bana cesur yürüyüş var diyor, cesur.
Uy oğlum nereye çıktım? Nereye çıktım? Nereye çıktım? Oğlum nereye çıktım?
Işınlayıcı hazır.
Nasıl çıktın lan?
Eylem. Eğimle.
Önce hangisini avlasam?
Ben buradan direkt adamları bir tarayacağım şimdi. Of.
Zıplayalım.
Kanka şu arkadan geliyorlar. Ya oğlum. Can doldu ya.
Geber.
Kaç geliyorlar? Geliyorlar kaç.
40.
Spike B'de düştü.
Tamam kaybettik zaten.
Orada. Orada.
Lan ses vermesene.
Ne görecekler ki? Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Titriyecekler. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
Bakalım Çınar Babalık Kopro.
Video paylaşıldı değil mi? Sen bir baksana, ben göremiyorum benim kendi kanal ya. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Umut sen de bir şeyler de bakalım dostum.
Abone olmayı unutmayın.
Sen de. Size de olun. Abla sen bir YouTube'u atsan aşağı görsünler.
Ben mi?
Hı hı. Görsünler.
Evet.
Bakalım.
Ablayı bekliyoruz.
Bir şey yazıyor, bir şey olmaz.
Ben yazmayacağım bu arada YouTube.
Tamam, bir şey olmaz.
Başka zaman yazarım.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay. Bye bye.